Bolu Belediyesi 17 günlük tam kapanma sürecinde hizmete soktuğu mobil hizmet araçları ile belediye hizmetlerini vatandaşların ayağına götürmeye devam ederken vatandaşlar ise uygulamadan memnun olduklarını dile getirdiler. Mobil hizmet aracına fatura yatırmaya gelen İbrahim Altıntaş teşekkür etti.
Böyle bir hizmetten dolayı belediyemize teşekkür ediyoruz. Yani böyle bir pandemi döneminde bunun olması gayet güzel bir şey.
Tüm Türkiye koronavirüs ile mücadele kapsamında 29 Nisan 17 Mayıs 2021 tarihleri arasında tam kapanmaya girdi. Bolu Belediyesi de halkın belediye hizmetlerine ulaşabilmeleri için gerekli adımları attı. Belediyenin tam kapanma sürecinde devreye soktuğu mobil hizmet araçları 3 Mayıs pazartesi gününden itibaren yeniden mahallelerde hizmet vermeye başladı. Son olarak Bahçelievler Mahallesi'nde hizmet veren mobil hizmet araçlarını mahalle sakinleri sabah 9.30 ila 12.30, öğleden sonra 13.30 ila 16 saatleri arasında Muhtarlık Önü ve 50. Yıl Ortaokulu Önü olmak üzere iki noktada ziyaret ederek dijital su kartı yüklemelerini, emlak vergisi ödemelerini ve dijital su sayaçlarından mekanik sayaca geçiş başvurularını kolaylıkla yapabildi.
Arif abi vidanjör yazıyor mu?
Mobil hizmet araçları yarın da Tepecik Mahallesi'nde muhtarlık önü ve cami olmak üzere iki noktada vatandaşlara hizmet vermeyi sürdürecek. Halit Yıldırım isimli vatandaş ise uygulamadan dolayı memnun olduğunu dile getirdi.
Ben emlak vergisini yatırmaya geldim. Bahçelievler'de oturuyorum. Böyle ayağımın dibine gelmiş, çok memnun oldum.